Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar bugünkü açılımımız aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Onu görmek için bir açılım yapacağız. Burada deste seç olacak arkadaşlar. Destelerden bir tanesini seçin. Şimdi şöyle diyeyim. Bu klasik tarot destemiz. Bu Rumi tarot destemiz. Bu sihirbaz tarot destemiz arkadaşlar. Üç tanesinden bir tanesi seçin. Artık üçlü yapmaya başladım ben bunları nedense. Bu arada seçenekler arasında sıkışıp kalanlar. Ay bir tane yorum vardı, çok güldüm ona. Neydi o? Aç gözlü olma mı demiş hani bir şey demiş yani, hani deste seçemeyenler için aslında güzel bir kelime de hani bu şekilde değildi sanırım, ona çok gülmüştüm. Yani desteği seçemeyenler, bütün destelerden enerji alanlar, biraz enerjinizi dinginleştirin, bir durdurun, bir videodan çıkın, tekrar sonra gelin, bir bakalım o zaman seçebiliyor musunuz? Ha, hiçbir şekilde seçemiyorsanız bütün hepsini dinleyin ve size en uygun olan desteği alın, kabul edin diyelim. Öyle daha sağlıklı olur diyebiliriz. Ama desteği direkt seçebiliyorsanız bana göre en sağlıklısı o. Onu söyleyeyim. Yani desteği direkt seçebilmek. O an enerjiniz uymuyor olabilir, bir türlü seçememiş olabilirsiniz ama videodan çıkıp daha sonra bir iki saat sonra tekrar geldiğinizde desteği seçebilme ihtimaliniz var. Enerjiniz çok karışıksa desteği zaten seçemezsiniz. Ama genelde hiç seçemeyenler için tabii ki hepsini dinleyip bir kendinize uygun olanı almanız daha doğru olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Onda yapabilecek başka bir şeyiniz yok çünkü. Deste seçemiyorsanız bence hepsini dinleyip daha size uygun, daha çok hitap eden desteği kabul edebilirsiniz. Bakalım şimdi şöyle diyeyim. <laughs> Gerçi bunların ikisinin rengi aynı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Acaba diğer klasik tarot desteğimi mi kullansam? Ama sevdiğim desteler bunlar olduğu için bunlardan yararlanmayı tercih ediyorum. Şimdi açılıma geçelim arkadaşlar çok uzatmadan. Bir önceki eril dişil açılımında sesler, dışarıdan sesler gelmiş olabilir. Maalesef ki evde çocuklar vardı. Çok gürültülü davranıyorlardı <laughs> yeğenler. Susturamıyorsun da. O yüzden inşallah bu açılımımız biraz sakin geçecek. Çünkü onları gönderdim. <laughs> Gittiler evden. Birazdan gelecekler. Gelmeden hemen yapalım şu açılımı. Şimdi birinci destemiz, ikinci destemiz ve üçüncü destemiz. Ben konuşurken inşallah seçmişsinizdir. Şimdi biliyorsunuz diğer destelerimden, yani farklı destelerden de bu desteler için yararlanacağım.
İletişim kuracak mı, kurmayacak mı? Neler olacak? Bakalım. Neden kurmayacak? Kurmayacaksa bile neden kurmayacak iletişim? O iki tane geldi ama üst üste geldi. O yüzden bir tane daha seçeceğim. Demek orada bize söylemesi gereken bir şey var diyebiliriz. Şöyle yapalım. Hemen şuradan. Evet. Son bir tane daha seçip açılıma geçeceğim. Şimdi arkadaşlar açalım birinci destemizi. İletişim olacak mı diye sorduk. Direkt bize platonikler için özgüven problemi var dedi. <laughs> Varsa platonikler aramızda. İmparator, akıntıyla gitmek ve yalan. Bence bu kişi bu özgüven problemi yüzünden size karşı direkt adım atmaktansa böyle katakullili yollar izlemiş olabilir gibi geldi bana. Hepsini açalım. Ah, kılıç kraliçemiz çıktı. Burada resti çeken bir kılıç kraliçemiz. Sanki bir şeyleri istememiş veyahut da benim istediğim gibi olmazsa olmaz demiş gibi duruyor. Kılıç onlusu, yoğunluk ve kıskançlık. Burada iletişim var arkadaşlar. <laughs> Çok güzel ya. Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar, geçmişte bu ilişkiyle ilgili bazı sıkıntılar olmuş olabilir, bazı ayrılıklar yaşanmış olabilir. Kılıç dokuzlusu. Bu kişi tam özgüven problemleri yüzünden size atılım yapamamış olabilir. Platonikseniz bile bununla ilgili bir sıkışma yaşamış, çok üzülmüş, çok gerilmiş ama bir türlü adım atamamış veyahut da direkt olarak adım atamamış olabilir arkadaşlar. Bununla birlikte bu kişi şurada dediğim gibi hani bu durumu akışa bırakıp, kusura bakmayın arkadaşlar biraz gürültü oldu, onu keseceğim herhalde büyük ihtimal. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Burada özgüven problemi dedik. Bundan dolayı atak yapamamış olabilir. Çünkü atılım yapmayı çok isteyen birini görüyorum arkadaşlar. Burada platonikseniz eğer böyle hani olur ya, bir arkadaşlık kurarsınız da bunun devamı hani bir tür atak yapamaz kişi, örnek veriyorum. Böyle bir durumun içerisinde olmuş olabilirsiniz. Yine diyorum Bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bu kişi özgüven problemi yüzünden bir türlü size gelememiş, direkt olamamış olabilir. Ama bununla birlikte şöyle bir durum da var arkadaşlar. Yani bu kişinin size karşı böyle bir imparator enerjisi var. Yani biraz egosu, yani egom incilecek. Aman egoma bir şey olacak. Hani ben kimsenin ayağına gitmek istemiyorum. Birileri benim ayağıma gelsin. Ben ancak hani bir kurnazlık yaparak birilerinin ayağına gidebilirim dediği bir akışta enerjiye geçmiş arkadaşlar. Yalanla veyahut da böyle kurnazlıkla sizin böyle fikirlerinizi öğrenmek istemiş, size adım atmak istemiş veya bir şeyler yaşamak istemiş olabilir. Yani size düşüncelerini veya isteklerini böyle zarf atarak, kurnazlık yaparak bildirmiş olabilir. Ama şöyle baktığımda arkadaşlar sizin ise bu duruma karşı çok fevri olduğunuzu veyahut da bir sınır çizdiğinizi, ya bana bu şekilde geleceksen hiç gelme, örnek veriyorum. Böyle sözler söylediğinizi, ya bu sadece bir örnek, yani bir sınır çizme durumu var burada. Ve şöyle diyeyim arkadaşlar, illa şöyle bir durum var. Kılıç Kraliçesi'nin her sözünü söylediğimizde mesela aa evet öyle söylemiştim veya yok ya böyle bir şey söylemedim deyip aslında sınır çizdiği sözleri bizim ağzımızdan duymak isteyenler var. Arkadaşlar her sınırı biz size anlatamayız. Yani bir sürü sınır çizmenin şekilleri var. Bu sınır çizmek ne demek? Anlamını bir <laughs> Google'dan bakın yani. Hani her cümleyi şey yapamayız. Bazen şeyde özel seanslarım da oluyor böyle. Hani sınır yok ya ben öyle bir şey söylemedim ama gerçekten de sınır çizmiş olduğu bir cümleyi bana söylüyor. Bu da sınır çizmek diyorum. Anlatabiliyor muyum? Burada sınır çizmek, kılıç kraliçesi, sınır çizmek, kabul etmemek gibi bir durum var burada. Veyahut da sen bana böyle geleceksen ben seni istemiyorum dediğiniz bir sürece girmiş olabilirsiniz. Bir şeylere kızmış ve kabul etmemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burada değişimi okeylemeyen ve değişimden uzaklaşan, bu kişiyi çok stres altına soktuğunuz bir durumu görüyorum bu desteği seçenlerde. Lakin hani konumuz neydi? Adım atacak mı? Arkadaşlar kılıç onlusu. Biten bir durum var. Biten, aranızda biten bir durum. Zaten şurada da bu durum vardı. Burada da bu durum var. Ve yoğun bir şekilde bu kişinin sizi çok yoğun bir şekilde düşündüğünü söyleyebilirim. Aranızda bir ilişki bitmiş diyorum ya, hani bir şeyler sanki bitmiş ve sanki bu kişi kıvranıyor. Sanki siz bu kişiyi istememişsiniz. Sanki bu kişi yine size gelecek. Yani ve kıskançlık duygusuyla gelecek arkadaşlar. Yani bir öfke gibi böyle, nasıl desem size, böyle hani deriz ya, ani bir şekilde gelecek gibi bir şey var. Burada bu desteği seçenler çok uzun süre beklemezler, onu söyleyeyim. Hani kapınızı her an için böyle kükreyen bir aslan gibi kapınızı çalabilir bu kişi, onu söyleyeyim. Çünkü biten bir şeyi yoğun bir şekilde düşünüyor ve kıskançlık dürtüsüyle düşünüyor. Bu demektir ki burada bir hareketlenme yaşanacak arkadaşlar. Bu kişinin size geleceğini söyleyebilirim ve yakın bir zamanda, yani uzak bir zaman değil, adım gelecek diyorum arkadaşlar. İnşallah Ağustos ayı içerisinde gelir diyelim. Birinci deste bu şekildeydi. Ben aldım, kabul ettim. Şimdi ikinci desteğe geçelim arkadaşlar. Evet. Şimdi kılıçların beşlisi burada ciddi anlamda kötü giden bir şey olmuş. Yani kötü bir bitiş yaşanmış veya kişiler birbirlerine kötü bir sözler söylemiş. Bu yüzden aralarındaki güzel olan dostluk, güzel olan dostane enerji, güzel olan o hani güzel anlaşma enerjisi bozulmuş olabilir arkadaşlar. Ve bu kişinin çok yani sizinle ilgili tekrar başlama konularında ciddi anlamda önünü göremediği, bir türlü adım atamadığı bir süreçten geçmiş. Çok karamsar. Evet, burada ruh ikizi durumu var. Ya bu kişiyle aynı yani benzer karakterdesiniz ya da şöyle diyebilirim. Ya benzer karakterdesiniz ya da birbirinize böyle görsel olarak da benziyor olabilirsiniz. Ya karakteristik ya görsel olarak benzeme gibi durumları var veya birbirinize aynı davranıyor olabilirsiniz. Mesela o gurur yapıyorsa siz de gurur yapıyor olabilirsiniz gibi gibi şeyler. Arkadaşlar burada geçtiğimiz süreçlerde ilişkinin çok böyle birbirinizi kırıcı ve dökücü şekilde ağır sözler söyleyerek veyahut da hiç konuşmadan çok sert tepkilerle bittiğini ve dostluk enerjisi aslında burada ruh ikizi enerjisini yine veriyor bize. Arkadaşlar bu kişi çok uyumlu olduğunuzu, bu kişi bunu düşünüyor bu arada. Çok uyumlu olan bir enerjinin, çok iyi olan bir enerjinin birden bittiğini ve bu kişinin dengesinin çok bozulduğunu gösteriyor bize. Yani bu kişi ne yapacağını bilememiş bu süreçte diyebiliriz. Şöyle baktığımda kader çarkı ve zihin kartı yeni aşk bize Bu kişi bir şeyleri değiştirmek istediğini, sizinle ilgili bir şeyleri değiştirmek istediğini, bu konularda önünü göremediğini, yeni bir sürece girmek istediğini görüyorum arkadaşlar sizinle ilgili. Lakin önünü göremediği için de bunu yapacak olma durumu, yani eylemselliği kısıtlı olduğunu gördüm. Veyahut da şöyle diyeyim, belki bir adım atmış olabilir geçtiğimiz süreçlerde ama bununla ilgili de çok kararlı olmadığını, birazcık daha böyle çok kararsız ve dengesiz olduğunu söyleyebilirim. Bununla birlikte asaların padişahı tembellik ve karamsar. Bakın dediğim gibi bu kişi sizinle olan ilişkisinde ciddi anlamda bir şeyleri istese bile tembellik yaptığını, bir türlü sizden tam emin olamadığını, sizinle olan ilişkisinden tam emin olamadığını, sizi gerçekten çok istediğini ama bir türlü adım atamadığını görüyorum. Ve sizin de çok geri çekildiğinizi, çok yönünüzü değiştirdiğinizi görüyorum. Siz çok şeysiniz bu kişiye karşı, çok böyle hani dinginsiniz, çok böyle dik duruyorsunuz, dik duruyorsunuz diyebilirim. Yani benim ayağıma gelen gelsin yoksa ben kimsenin ayağına gitmem dediğiniz bir durum var ve bu kişi sizi şöyle görüyor. Yani siz sanki onu hiç istemiyorsunuz veya iplemiyorsunuz, hiç kafaya takmıyorsunuz ve tamamıyla sizinle ilgili bir boşluk içerisinde. Yani sizden ne değer alıyor ne bir şey alıyor, hiçbir şey görmediği bir sürecin içerisinde olduğunu görüyorum. Ve diyor ki hani birbirimize karşı aynı davranıyoruz diyor. Yani ben adım atmak istiyorum ama o şey yapmıyor. Yani sizin üstünüze atıyor gibi bir şey bu suçu. Yani sanki sizden hiçbir şey almıyor. Bu yüzden de size adım atamıyor olarak görüyorum. Atamıyor. Hani burada atamıyor enerjisi var. Atmıyor değil de atamıyor dediğimiz bir enerji var arkadaşlar. Ama burada bir adım atma enerjisi var mı? Bence var. Ama bunun birazcık daha zamanı var olarak görüyorum. Şu an için değil. Ama önümüzdeki günlerde bu açılımı ikinci desteği seçenlerin diğer açılımları da takip etmesini tavsiye ederim. Önümüzdeki günlerde bu enerji değişebilir. Çünkü bu kişinin adım atmak istediğini görüyorum ben. İstekler bir gün hareketlere ve eylemlere dönüşür arkadaşlar. Üçüncü deste.
Değnek yedilisi, içe dönüş ve karamsar. Ay bu da aşırı karamsar ve kendi böyle karamsar, o kendini korkutan enerjiyle uğraşıyor resmen. Hani bazı insan kendi kendini doldurur, önünde engelleri vardır, bir türlü karar veremez ama bu karar veremeyişi sanki kendi kendine dolduruşundan kaynaklı durumla ilgili konuyu iyi değerlendiremediğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın korku ve endişe, karamsar görüyor musunuz? Yani sizinle bir yol ayrımına girmek istiyor. Yani bir şeyleri devam ettirmek istediğini ama bir türlü burada kaygı, endişe, korkuları ve kendi kendine olan dolduruşları yüzünden size karşı bir adım atamadığını görüyorum arkadaşlar. Bir yol değişikliği, yön değişikliği istiyor. Sizinle birlikte istiyor bunu ama ne sizden kopabiliyor ne size gelebiliyor gibi bir şey var burada arkadaşlar. Bir durum var. Ve bu kişi gerçekten sizi çok güzel buluyor arkadaşlar. Sizi hala daha unutamamış diyebilirim. Bakın burada bir unutamama enerjisi var. Geçmişte yaşayan bir kişi var burada. Ve ama bu kişi ya çok duygusal ya da çok korku enerjisinde diyebilirim. Ve burada adım atacak mı arkadaşlar? Yeni aşk. Arkadaşlar burada adım şu an için yok diyebilirim arkadaşlar. Ama burada şu var. Yani adım yok dediğimde de şey yapmayın, yani üzülmeyin arkadaşlar. Yani burada sizi mutlu etmek için söylemiyorum. Bu kişi size karşı bir adım atamayacak. Çünkü kaygıları, korkuları, endişeleri çok yüksek. Hala daha geçmişinde, siz bunun geçmişinde yer alıyorsanız sizi ciddi anlamda çok düşünüyor. Siz onun gözünde çok güzelsiniz, erişilmeyecek kadar güzelsiniz diyebilirim. Ve bu kişi bu kendine olan dolduruşları yüzünden size karşı adım atamayacak. Çünkü size karşı bir umudunun olmadığını düşünüyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bu kişiyle aranızda mesafe olabilir. Ondan sonra uzaklıklar olabilir kimileriniz. Ama şöyle diyeyim arkadaşlar. Burada eğer örnek veriyorum çok sıkıntılı bir şey yoksa, yani örnek veriyorum aranızda kötü şeyler geçmediyse diyeyim.
Arkadaşlar. Bunu bilerek karşı tarafa olumlu bir yeşil, ben her zaman derim yeşil ışık yakın diye. Yeşil ışık yakabilirsiniz. Çünkü bu kişinin genel anlamda size adım atmak istediğini görüyorum. Ama çok karamsar, kararsız değil arkadaşlar. Çok karamsar olduğunu, sizden ona hiçbir şey gitmeyeceğini düşündüğü için bu adımı atamıyor arkadaşlar. O yüzden burada karşı tarafa ışık yakarsanız bakın kendi kendine dolduruşunu görüyor musunuz? Bakın hani sizi düşündüğü zaman çevresinde, etrafında bir sürü olumsuz düşünce dönüyor bu kişinin. O yüzden size karşı bir adım atamıyor arkadaşlar. Buna bir yeşil, ben derim her zaman bu tür durumlarda yeşil ışık yakın. Çünkü kişi sizi kendinden daha üstün görüyor. Egoist olarak görünebilir. Öyle görünüyor bakın. İmparator enerjisinde. Ama aslında gerçekte arka plan hiç öyle düşündüğünüz gibi değil. Burada adım yok arkadaşlar. Ama bu kişiye yeşil ışık yakarsanız muhtemelen o adımda alabilirsiniz diyebilirim. Bu şekildeydi arkadaşlar 3. destemiz. Ben 3. destenin enerjisini sevdim. Ama 1. destede tabii direkt adımları <laughs> alıyor. Ama 2 ve 3. desteler biraz zorlanıyor. Ama 3. deste daha şanslı, onu söyleyeyim. Çünkü ışık yakarsa alabilecek oldukları bir adım var. 2. destenin birazcık daha beklemesi lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Açılım bu şekildeydi. Benden özel danışmanlık almak istiyorsanız altta mail veya Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Horary ve tarot danışmanlığı veriyorum. Bununla birlikte arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.